Evet canlar, mantık konumuzun önemli alt başlıklarından bir tanesindeyiz. Bileşik önerme başlığındayız. Burada iki veya daha fazla önermenin, yani iki veya daha fazla önerme dediğimiz tek bir önermeden asla bahsetmeyeceğiz. En az iki tane önermeden bahsediyor olacağız ve bunların birbirine bağlanmasını göreceğiz farklı bağlaçlarla. Bu bağlaçlarımız neler bizim canlar? Ve bağlacımız var, veya bağlacımız var, ya da bağlacımız var, ise bağlacımız var. Gerek ve yeter şart bağlacımız var. Yani toplamda biz beş tane bağlaç görmüş olacağız. Bu bağlaçlardan en az biri ile birbirine bağlanmasıyla elde ettiğimiz önermelere biz bileşik önerme adını vereceğiz. Şimdi biz bu kısımda üç tanesini inceleyeceğiz. Farklı bir kısımda da geriye kalan ise gerek ve yeter şart bağlaçlarını inceleyeceğiz. Ama öncelikle ve veya ya da'yı inceleyeceğiz burada. Ee, şimdi biz burada şunu söyleyeceğiz. Bir kere semboller de inanılmaz önemlidir canlar. V dediğimiz bağlacın sembolü ters dönmüş V harfi olarak kabul ediyoruz. Veya dediğimiz bağlacın sembolü V harfidir. Ya da dediğimiz bağlacın sembolü V harfinin altına çizgi çekilmiş olarak görüyoruz. Bu sembolleri kesinlikle bilmemiz gerekiyor ve bu her bağlacın kendine göre kendi içinde özellikleri var. Şimdi onları inceleyeceğiz. Ee, bakın burada bir tablomuz var bizim. Bu tablo gerçekten önemlidir ama bu tabloyu hiçbir zaman ezberlemeyeceğiz canlar. Sadece biz şu kısmı bilsek. Aslında bunu ilk konu anlatımında vermiştik. Şunu birazcık daha güzel yazalım. İlk konu anlatımında vermiştik canlar. Hatırlayın, iki önermenin birbirine göre doğruluk durumlarını yazmıştık. Her ikisi de doğru olabilir. Biri doğru, biri yanlış. Bu sefer bu yanlış, bu doğru ya da her ikisi de yanlış olabilir demiştik. Yani bu sıralamayı bilseniz diğerlerinin hepsini kendiniz çıkartabileceksiniz. Şimdi öncelikle burada biz hani bu durumları nasıl çıkartacağımızla ilgili pratik durumları söyleyeceğim. Öncelikle bakın ilk öncülümüzde ne demişiz? Ve bağlacında önermelerden her ikisi de bir ise sonuç bir, diğer durumlarda sonuç sıfırdır demişiz. Bu durumu da aklınızda tutabilirsiniz canlar. Ya da şöyle de bir pratik yöntem sunabilirim. Ve bağlacını çarpma işlemi gibi düşünebilirsiniz. Yani nerede V bağlacı görüyorsanız çarpma işlemi yapıyormuşuz gibi düşünebiliriz. Bu pratik bir yöntem. Şimdi bakın, önce şurayı bir oluşturalım isterseniz. Öncelikle P dediğimiz bir, Q dediğimiz bir, bir ile birin çarpımı bir gördüğünüz gibi. E bir ile sıfırın çarpımı sıfır gördüğünüz gibi. sıfır ile birin çarpımı sıfır, sıfır ile sıfırın çarpımı sıfır. Yani sen V bağlacını çarpma işlemi gibi düşünürsen bu çok pratik bir şekilde bu tabloyu oluşturabilirsin.
İkinci öncülümüzde veya bağlacında önermelerden herhangi biri bir ise sonuç bir, diğer durumlarda sonuç sıfırdır. Bu cümleyi de aklında tutabilirsin ya da buna da pratik olarak toplama işlemini atıyoruz. Yani toplama işlemi gibi varsayabilirsiniz canlar. Bakın veya'nın tablosu şurası. Şimdi dikkat edin. Öncelikle bir ile biri topladığımda iki yapması gerekiyor diye düşünüyoruz. Ama konu anlatımında demiştik ki sıfır veya bir ile ilgileniyoruz. Doğruysa bir, yanlışsa sıfır. Yani bir ile sıfırın dışında başka hiçbir şey kullanmayacağımız için canlar bir ile birin toplamı ikidir. En yakın yuvarlayacağı sayı bir olduğu için bir kabul ediyoruz. Bakın bir ile sıfırın toplamı birdir. sıfır ile birin toplamı birdir. sıfır ile sıfırın toplamı sıfırdır. Bu şekilde de düşünebiliyoruz. Şimdi şunları bir silelim. Canlar, diğer son öncülümüzde de ya da bağlacında önermelerin doğruluk değerleri aynı ise sonuç sıfır, farklı ise sonuç birdir. Canlar, ben bunu da şöyle tanımlıyorum. Farklılık iyidir, değil mi? Yani farklı bir şey her zaman iyidir. Ee, biz bu bağlaçta da farklılık arıyoruz aslında. Farklıysan iyisindir, farklıysan doğrusundur. Nasıl? Bakın şöyle gösterelim. bir, bir. Bunlar farklı değil. O zaman bunu kabul etmiyoruz. Yanlış. bir, sıfır. Bunlar farklı. O zaman kabul ediyoruz. Çünkü farklılık arıyoruz ya da da. sıfır, bir. Farklı kabul ediyoruz. sıfır, sıfır. Aynı kabul etmiyoruz canlar. Çünkü aslında burada bir seçenek sunma var. O ya da o. Yani o ya da o dediğim şöyle kümesel olarak da gösterebiliriz. Aslında kümelerde de biz bunu işleyeceğiz. Hemen mantıktan sonrasında kümelerimiz var zaten. Yani mantıkla inanılmaz benziyorlar birbirine. Buradaki altyapıyı ne kadar iyi oluşturursak oradaki sembollerde asla sıkıntı çekmeyiz. Canlar, ya da'nın aslında e, gösterimi şu şekildedir. Ya bu ya bu. E, ikisinin de olma durumu olamıyor bakın. bir, bir dediğimiz ikisinin de olma durumu, bunu kabul etmiyoruz. Ya P olacak Q olmayacak kabul ediyoruz. Ya P olmayacak Q olacak kabul ediyoruz. Seçenek sunuyor. Yani ya onu alacaksın ya onu alacaksın gibi. Her ikisinin de olmama durumunu kabul etmiyoruz. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Yani hangisi mantığınızda, pratikliğinizde daha çok yatıyorsa onu kullanabilirsiniz canlar. Evet, şimdi burada bağlaçlarımızın özellikleri var. Yani bağlaçlarımızın özellikleri dediğimizi nasıl çıkartacağız hemen gösterelim.
Şimdi canlar, tek kuvvet özelliği dediğimiz bir durum var. Yani tek kuvvet dediğimiz nedir? Bu, bu arada tek kuvvet özelliği ve veya bağlaçları için geçerlidir. Şimdi bakın, P önermesi kendisiyle bağlandığında veya ile bağlandığında yine kendisini çıkartacak. Aynı şekilde P önermesi yine kendisiyle bağlandığında yine kendisini çıkartacak. İşte tek kuvvet özelliği diyoruz. Yani tek olarak çıkıyor bu. Ee, veya ve kalıplarında geçerlidir. Aklımızda bulunsun. Değişme özelliği. Hani biz toplama ve çarpmada değişme özelliğini biliyoruz ya canlar. Aynı mantığı burada düşünebilirsiniz. Bakın, P veya Q demekle Q veya P demek arasında bir fark yoktur. Değişme özelliğini kullanabiliyoruz. V kalıbında da V bağlacında da değişme özelliği vardır. P ve Q ile Q ve P demek arasında bir fark yoktur. Değişme özelliği vardır. Ya da bağlacında da vardır canlar. P ya da Q demekle Q ya da P demek arasında bir fark yoktur. Bunların üçünde de değişme özelliği mevcuttur. Birleşme özelliği dediğimiz, bakın parantezleri hareket ettirebiliyorsunuz ama tek bir şartla hareket ettirebiliyorsunuz. Kesinlikle bağlaç sembolleri aynı olacak bakın. Veya veya. Şimdi buradaki bağlaçlar aynı ise sen istersen bu parantezi de kaldırabiliyorsun. Birleşme özelliği bundan ibaret zaten. Parantezi <clears throat> oynatabiliyorsun. Mesela buradaki ikiliymiş. Buraya almışız. Şöyle. Buraya almışız gördüğünüz gibi. Ama bu semboller aynı olacak. Semboller aynı olduğunda biz bu parantezi hareket ettirebiliyoruz ya da hiç koymaya da biliyoruz. Aynı şu şekilde. Bakın yine burada da sembollerimiz aynı. Parantezi hareket ettirebilirsiniz ya da parantezi koymayabilirsiniz. Ya da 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 birleşme özelliği var. Parantezi hareket ettirebilirsiniz bakın ya da o parantezi koymayabilirsiniz. Dağılma özelliğimiz var canlar. Dağılma özelliğinde de semboller farklı ise bakın sembollerimiz farklı. Biri veya biri ve. Aynı sanki çarpmayı parantezin içine dağıtıyormuşuz gibi düşün. Hani biz normal dört işlemde bir çarpma işlemi varsa parantezin önünde içeriye dağıtıyorduk ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Tabi burada dağıtırken e, bu hani hangi önermeyi dağıtıyorsanız içine yanındaki işaretle, sembolle birlikte dağıtacaksınız. Bakın P'yi dağıtıyoruz içeri. P'nin yanındaki sembol veya sembolü. Bakın fark ettiyseniz her seferinde P'nin yanındaki işaretle dağıtmışım. P veya P veya olarak dağıtmışım. P veya olarak dağıtmışım. Canlar şu aradaki bağlacı da parantezlerin arasına yerleştiriyoruz. Bakın aynı şekilde düşünecek olursak yine farklı semboller olduğunda dağıtma işlemini, dağılma özelliğini kullanıyoruz. Bakın P'nin yanındaki sembol V, P'nin yanındaki sembol V, P'nin yanındaki sembol V.
Ee, şurada gördüğünüz gibi veya'yı da parantezlerin arasına yerleştiriyoruz. Yani bu şekilde dağıtma işlemini gerçekleştirebiliyoruz canlar. Bunun tersi de doğrudur. Yani böyle açılmış olarak verildiğinde bunu bu şekilde de kapatabilirsin. Nasıl kapatabilirsin? Mesela biz diyelim ki şurayı hiç bilmiyoruz. Burayı soruyor diyelim. Şöyle karalayalım. Soru bize şunu vermiş. Bunun en baştaki dağıtılmadan önceki halini soruyor diyelim. Burada da şöyle karar vereceğiz bakın. Öncelikle P V P V. Hmm, demek ki dışarıda bu dağıtılmış hocam. P V P V. Yani aynı olan o önermeyi ve sembolü işaretleyin. O kesinlikle dışarıdan dağıtılandır. Daha sonra da parantezi açtınız. Q veya R. Bu şekilde de tekrardan birleştirebiliyorsunuz. Ee, bizim şu baştayken ilk daha e, bunun başındayken şu konuya girerken canlar bakın burada bir notumuz vardı. Bilerek okumadım. Şimdi o konuya geldiğimiz için okuyorum. Ya da bağlacının ve veya bağlaçları üzerine dağılma özelliği yoktur. Yani gördüğünüz üzere dağılma özelliğini ve veya üzerine tanımladık. Ama ya da da dağılma özelliği mevcut değildir. Burada bakın ya da'nın olumsuzu var. Yani e, ya da bağlacında olumsuzu içeriye nasıl dağıtıyoruz? Çok dikkatli izleyin canlar. Şimdi birazdan ve veya da da olumsuzu içeriye dağıtacağız. Farklılıkları var tabii ki de e, aralarında. Canlar bu değili olumsuzu ya P'ye vereceksiniz ya da Q'ya vereceksiniz. Her ikisine de veremezsiniz. Yani şöyle bir şey yapamazsınız. Biz bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir şey olmayacaktır. Dediğim gibi P ya da Q'da olumsuzu dağıtırken ya P'nin üzerine vereceksiniz o olumsuzu ya da Q'nun üzerine vereceksiniz olumsuzu. Hangisini istiyorsanız onu verebilirsiniz. İşaret değişmeyecek, aynen kalacak. Sadece hangisinin üzerine vereceğinize karar vermelisiniz. Şimdi De Morgan kuralları var. De Morgan kurallarında da V veya'nın olumsuzlarının nasıl üzerinde dağılacağını göreceğiz. Şimdi bakın burada kesinlikle değili her şeyin üzerine dağıtacaksınız. Sembole kadar. Bak P'nin üzerine değil geldi. Q'nun üzerine değil geldi. Hatta sembolün üzerine de değil geldiğinde veya'nın değili V'ye dönüşmüş oldu. Tamam mıyız? V veya da kesinlikle olumsuz her şeyin üzerine dağıtılacak. Bakın burada da yine dağıttığımızda P'nin üzerine dağıttık, Q'nun üzerine dağıttık, sembolün üzerine dağıttığımızda da V sembolü V'ye dönüşmüş oldu. Sadeleştirme kuralları var canlar. Şimdi bu kuralları da ezberlemenize gerek yok. Yani bunları kesinlikle kendiniz çıkartabilirsiniz. Şimdi zaten aslında buranın en basiti şu V'dir. Çünkü çarpma direkt görebiliyorsunuz. Bakın şimdi şöyle düşünün. Şimdi şu V'lere bakın. Bunların hiçbir tanesini ezberlemeyin. Kendimiz nasıl çıkartacağız? Şimdi gösteriyorum onu. Canlar, şimdi buradaki V çarpmaydı ya. Bunları hep çarpma olarak düşüneceğiz bakın.
Şimdi bakın P ile biri çarpıyorum. Şimdi mantıken çarpma işleminde bir ile neyi çarparsanız hep kendisini çıkartıyor değil mi? Etkisiz bir elemandı. Mesela şöyle düşün. beş çarpı bir beş, yedi çarpı bir yedi, A çarpı bir A. Yani etkisiz elemandır. Sen bir ile neyi çarparsan çarp kendisini çıkartacaktır. E, P ile biri çarptığımda P kendisi çıkmış olacaktır. sıfır yutan eleman. P ile sıfır çarptım. Yani sıfırla çarpıldığı için sonuç zaten sıfır olması gerekiyor. Şimdi bakın buraya dikkat edin. P ile P'nin olumsuzunu çarpıyoruz. Canlar zıt karakter olmuyor mu? Biri bir ise diğeri sıfır oluyor. Ya da sıfır ise bir oluyor. Mutlaka içeriye sıfır gelmiş oluyor. E mutlaka içeriye sıfır geldiği için de bir çarpma işleminde sıfır varsa sonuç daima sıfır oluyor değil mi? Onun için de sıfır denk olmuş oluyor. Canlar bakın burada da P ile P'nin çarpımı. Şimdi hocam bu biraz farklı oldu. Burada ne düşüneceğiz acaba? Şimdi şöyle düşünelim. P ile P'yi çarpıyoruz. Acaba neye denk oluyor? Şimdi canlar bunu örnekleyeceğiz. Bakın ben P'ye bir dediğimde bu da bir olmuş oluyor. bir ile birin çarpımı bir olmuş oluyor değil mi? Ama ben P'ye sıfır dediğimde bu da sıfır olmuş oluyor. sıfır ile sıfırın çarpımı da sıfır olmuş oluyor. Yani şunu görmüş oluyorum ben. P'ye hangi doğruluk değerini atarsam o çıkıyor. P'ye hangi doğruluk değerini atarsam o çıkıyor. Demek ki P ile P'nin çarpımı direkt P'ye bağlı olduğu için sonuç P gelmiş oluyor. Şimdi mesela diğerlerine bakalım. Ee, şunları biz toplama olarak düşünecektik değil mi? Yani veya kalıbını, bağlacını toplama olarak düşünecektik. Şimdi hocam P ile biri toplamışız, nasıl bire denk olmuş? Yine buradaki yaptığımız gibi örneklendirmemiz gerekiyor. Şimdi diyelim ki P'yi ben bir seçtim diyelim. bir ile biri topladığımda hatırla bir geliyordu. Eğer ben P'yi sıfır seçersem sıfır ile biri topladığımda da bir geliyor. Yani ben P'yi ne seçersem seçeyim hep bir geliyor. O zaman bunun dengi bir olmuş oldu. Şimdi P ile sıfırı topladım. Toplama işlemindeki etkisiz eleman sıfır değil midir canlar? Yani sen beş ile sıfırı topladığında beş gelir. yedi ile sıfırı topladığında yedi gelir. A ile sıfırı topladığında A gelir. E o zaman ben burada P ile sıfırı toplarsam P gelir. Direkt böyle de bakabiliriz buna. P'nin kendisi ile olumsuzunu topladığımızda bu nasıl oluyor ki acaba hocam? Hemen şuraya bir yazalım. P'nin e, tabii şurada veya var ama ben onu oraya pratiklik olsun diye toplama yazıyorum. Orijinal sembolümüz veya'dır burada. Şimdi diyelim ki bu ne olacak acaba? Şimdi ben P'yi bir seçtiğimde olumsuzu sıfır olacak. bir ile sıfırı topladığımda da bir gelmiş olacak. Ya da ben P'yi sıfır seçtiğimde olumsuzu bir gelmiş olacak. sıfır ile biri topladığımda bir gelmiş olacak. P'yi ne seçersem seçeyim birden vazgeçmiyor. O zaman direkt dengi bir olmuş oluyor.
Canlar son olarak P ile P'yi topladığımda, yani ben P'yi bir seçtiğimde bu da bir olmuş oluyor. bir ile biri topladığımda bir yapıyordu hatırlayın. Bunu sıfır seçtiğimde bu da sıfır olmuş oluyor. sıfır ile sıfırı topladığımda sıfır gelmiş oluyor. Yani ben P'yi ne seçersem sonuç o gelmiyor mu? O zaman P'ye bağlı olduğu için bunun dengi P gelmiş olacaktır. Yani gördüğünüz gibi hani şimdi biz e, ilerleyen e, durumda, yani konumuzu ilerlettikçe sorularda şöyle durumlarla karşılaşacağız canlar. İşte bize böyle uzunca önermeler verecek, aralara bağlaçlar yerleştirecek. İşte bu bileşik önermenin en sade şeklini bulunuz gibi sorular çözeceğiz. İşte o sorularda e, bir yerlere ulaşabilmemiz için bu durumlardan yararlanacağız. Ama bunlar ezberlemeye gerek yok. Zaten hepsini kendimiz çıkartabiliyoruz. Onun için ezberlemekle uğraşmayın lütfen. Direkt aklımızda bu pratik yollar kalsın, kendiniz de çıkartabilirsiniz zaten. Şimdi bakın aynı şeyi buraya da yapalım isterseniz. Bakın ben burada P'ye bir verdiğimde bir ya da bir ya da ne istiyordu? Farklılık istiyordu. Bunlar farklı olmadığı için sıfır olacaktır. Ama ben buraya sıfır verirsem sıfır, bir farklılık o zaman doğru gelmiş oldu. Yani bakın dikkat edecek olursanız ben P'ye ne verirsem olumsuzu çıkıyor. O zaman bunun sonucu olumsuzu. Yani bunun gibi devam ettirebilirsiniz burada. Kendiniz hepsini çıkartabiliyorsunuz canlar. Evet, bizim elektrik devrelerimiz var. Çok da basit bir durumdur aslında, böyle olduğuna bakmayın. Canlar, anahtarımız kapalı, akım geçer, lamba yanar, doğruluk değeri birdir. Yani bu lamba yanıyorsa anahtar kapalı, lamba yanacaktır. O zaman doğruluk değerimiz bir olacaktır. Anahtar açık, akım geçmeyecektir, lamba da yanmayacaktır, doğruluk değeri de sıfırdır. Tabii bunların bağlanma durumlarında hangi bileşik önermeye karşılık geliyor onu görmemiz lazım. Seri bağlamalarda V bağlacı gelecek canlar, unutmayın. Paralel bağlamalarda veya bağlacı gelecek, unutmayın lütfen.